Merhaba arkadaşlar, ben Left four Dead'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığım yerden devam ediyorum şimdi. Evet, burada hem Uzi ve e, pompalı var ama bunları kullanmaya gerek yok herhalde böyle mis gibi silahlar varken. Bende o yarı otomatik pompalı var.
This shit's getting old.
Hı hı. Şimdi. Şimdi bakalım. Evet, şimdi bakalım. Asıl şu kulenin üstüne bir çıkayım bakayım. Burada bir şey var mı? Wow, bu tüp patlıyor mu? Evet, patlıyor.
Reloading.
Ay, smoker var orada bak. Bir tane yedim.
Grabbing pills.
Pills'ı hatta hap mıdır? Evet, hap içtim evet. Nerede o smoker? Hop hop hop. Bir sana. Nerede o bu boomer? Tamamdır. Ya gene o witch. Ha, e, cadı yani. Nerede o? Nerede o acaba? Umarım güzel bir yerde değildir. Umarım güzel bir yerde değildir. Al bakalım. Aslında şu cadıya şöyle bunu atmak lazım. Cadıya sakın fenerle yaklaşmayın. Nerede acaba o? Üstte mi o? Anam! Beyler, incoming geliyor, dikkat edin. Gene o boomer. Boomer neredesin? Çık bakalım. Elma dersem çık, armut dersem çıkma diyeceğim de boş ver. Ya ama bu şekilde olmaz ki, buraya çönüyorsun. Bir saniye dur, tabanca mermileri full tut. Tamam, şimdi al bakayım.
Evet, işte bu kadar. Cadı da işte böyle kapak oldu. Anam, yaklaşamıyorum, dur. Neyse, alev de söndü. Hemen de sönüyor yalnız, çok garip. Tamam, burada e, ha bu var. Tamam, güzel. Zombileri çekmek için bayağı güzel bir alettir. O değil de şu mouse'u iyi döndüremiyorum ha. Yeni mouse almam gerekecek. Neyse dur. Oo üstte. Tamamdır. Gelin gelin. Oğlum benim cephane de azalmış ya. Hadi beyler biraz çabuk olun. Ben biraz acele etmeyi seviyorum ha Left four Dead'de. Hadi bakalım. Bak hala ölmedi, bak bak. Arkadan dikkat falan dedi. Buralarda bir şey var mı acaba? Yok. Ana! Öldüremedim var ya. Oğlum var ya, bizi pusuya düşürdüler. Tamamdır beyler. Bir tane yiyelim. Pills here. Şimdi. Hadi zıplaya zıplaya gidelim. Oğlum ben bu seriden sıkıldım ha. Bir an önce şu Death Tool'u bitireyim de Left four Dead'e ara vereceğim ben biraz. Şimdi.
Check that house for supplies.
Hmm. Evet, bomba da pompalı duruyor. yüz yirmi sekiz mermi de hazır. <laughs> Burayı parçaladım falan filan. Burayı zombiler için bayağı bir şey yapmışlar ama zombiler parkuru açmış gibi görünüyor. Ana. Neredesin? Tamamdır, öldü.
Good shot.
Ana. Tamamdır, hadi gidelim artık.
Ambulans onu lan lan. Ya nerede o? Ulan sen dua et, molotof, molotofum yok. Nerede o? Ha, orada. Hay bir şey ne diyeyim, kaç kaç. He öldü. Ha var ya, streslendim ha. Beni anca yakalarsın da oyun kasmaya başladı kardeşim. Hayır düşük.
We're near. Can't stand. Gotta fix it.
Look, there's life form in that truck.
Hayır oyunu düşük grafikte oynayınca oyunun tadı kalmıyor ki. Biraz yan grafiklerini falan yükselttim. Pek yararı olmaz galiba. Zaten grafiklerini iyice yükseltince oynayamıyorum. Evet, kiliseye geldik.
Won't fool me twice. I can't believe he bit me.
Oo.
I can't believe he bit me.
Rahip mi bu? Yok, church galiba.
Is someone there? I've got a bell in here.
Kilise Guy derken kilise oğlu mu?
I can't believe he bit me. That's
Yok Guy. Guy. Ne anlamda kullanıyor?
Don't make me use this bell! It's been an hour.
Hayır dur.
It's been an hour. Like, must be immune. That's right. It must be immune.
Bu şizofren galiba. Şizofren rahip, evet.
No, I have to. I have to be immune. I can hear you out there.
Sana ben burada cephane alayım da her an bir atak gelebilir.
Weapons over here.
Ben bunu alacağım, dur.
I can't believe he bit me. It's better safe than sorry. Better safe than sorry. Better safe than sorry.
I say we just do it.
Is someone there? I'm not letting you in until I'm sure you're immune.
Yep, I'm ready.
Sir, please, we're not infected.
Not infected? Not infected? Prove it! Ding dong! Ding dong! Dinner served!
Oğlum bu kafayı yemiş lan. Oğlum oraya gireyim, seni bir benzeteceğim. Ben dur. Bak onu yak. Bu güzel.
Grenade!
Onu uçsunlar. Oğlum hala susmadı şu dindongun ya.
Reloading.
Ne oldu? Aa, in-, infect şeye dönüşmüş, zombiye dönüşmüş. Hadi kapatayım ben. Evet.
Hey, this is just getting fun.
Adam kafayı yemiş, ondan sonra gitti zombiye dönüştü adam da. Oo, vallahi. Olaylar olaylar. Dördüncü bölüme geçiyorum. The Town. Town ne demekti? Şehir miydi? Kasaba mıydı? Neyse. Ay. Bakayım, Headhunter en fazla bir yapmış. Headshot. Ha, headshot'mış o. Headshot fazla atamadım. Dragon Lane. Dragon Lane adını ben koymadım. Ben genellikle yok Kutay koyarım ya da yok Veşa koyarım. Neyse. Evet arkadaşlar, öbürkü videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.